Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Türkçe Blackjack videosundan herkese merhabalar.
Bas kafanı Caner bas.
Yeni bir oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Türkçe Kurpiyer eşliğinde. Evet, sıramızı bekliyoruz oyuna başlamak için. Arkadaşınla bıyıklar maşallah var arkadaşlar bu arada.
Değil, not
Sohbete bakalım bir yandan. Sohbeti okuyoruz arkadaşlar. Bakalım kasa mı patlayacak? Evet, sohbette açık tutacağım bir yandan.
Ne diyorsunuz o Çağrı Bey, ne yap?
Kasa patladı arkadaşlar, evet.
Araştırmalar patladı kasamızı.
Şimdi şimdi oyuna giriyoruz.
Bütün kazanları tebrik ederim.
Giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir üç yüz T L'den oynayacağız bugün. üç yüz T L, üç yüz T L oynamayı tercih ediyorum. Kazandığım eller sonrasında birazcık bakiyeyi düşüreceğim arkadaşlar.
Rica ederim Yunus Bey, rica ederim.
Kaybetme payı bırakacağım kazançtan sonra.
Nasılsınız Caner Bey, bugün daha iyi.
Öyle bir taktik izlemek istiyorum.
Ya bana karaciğer deyin çünkü ben patlam ya, karaciğer gibi ölüyorum. Bas kapandı, bol şans.
Hadi bakalım. Umarım kazançla başlarız.
Daha Asupa. Ya bakın yüz yirmi beş kart.
Güzel. Ver blackjack ver. Blackjack'le başlayalım arkadaş.
üç karo.
Güzel. Blackjack'le başladık.
Çok güzel Caner Bey, bundan sonra daha da iyisiniz. Blackjack istiyor Caner Bey.
Evet, güzel başladık arkadaşlar. yedi yüz elli T L kazandık. Daha ilk round bu. Çok güzel bir başlangıç oldu. Evet, şimdi bu elin üzerine ufak ufak atacağım arkadaşlar.
Bas tekrar atladı it ve Bey.
Kazancımızı kaybetmek istemiyorum. Ufak ufak devam edeceğiz.
Angel patlıyorsun.
Bu şekilde bir taktik izlemek istiyorum.
yirmi altı alırız nedir acaba ya?
Bakalım.
Patlatırız ya. Patlat.
Gayet güzel başladı oyunumuz. Blackjack ile başladık.
Diyorum. kırk altı yüzde olduk ya. Ve yirmi beş on as yedek ve as ya şu yüz yirmi beş kartı teşekkür ettim biliyor musunuz?
Kaybettikten sonra gene bakiye yükselteceğim arkadaşlar. Evet. Sigorta istiyor muyuz?
Kaçtı yine, yine kaçtı.
Sigorta ben istiyorum.
Dedik yine kasmıyor.
Evet, sigorta alacağım çünkü blackjack yapabilir kasiyer.
Dört
Garantiye alalım arkadaşlar işimizi. Sigorta istedik.
yaptınız Yunus Bey. Şimdi mi?
Evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Yani iyi ki de yapmışız arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet, black çekmiş bu sefer. En azından yandan beş
Kayıp yok. Evet, şimdi devam ediyoruz.
şey alırız diye umarım. beş.
Bakalım. Başlar başlamaz çok güzel başladık oyuna bugün.
Benim oldu it Bey.
Devamı da gelir arkadaşlar, öyle gibi geliyor bana.
Umarım sonra güzel olur. Bas kafanı bol şans. Aç'a iki. Bas. Bom.
Evet.
Sapa as var.
Sigorta istiyor muyuz?
Aslara bakın ya nasıl gelmeye başladılar şimdi.
Arkadaşlar sigorta evet istiyorum gene.
Sigorta açık.
Bu elle de blackjack yapabilir. Yer tehlikeli gözüküyor arkadaşlar. O yüzden istedik tabii ki de.
Değil.
Buna da kart çekmeyi tercih ediyorum ben.
on iki ne yapalım?
Kart istiyoruz bakalım. on verme.
Kart. Açık olsun.
Güzel. Bekleyelim bakalım arkadaşlar artık. Bekliyoruz. Sigortamızı da aldık. Kendimizi sigortaladık. Bekliyoruz arkadaşlar.
Adres kasa aldı onu aldı.
Kasa evet. Kasa gene blackjack yaptı. Kasa yirmi bir oldu arkadaşlar yine.
Oyuncularımız yapacak bir şey yok.
iki el üst üste yirmi bir oldu. Evet şimdi iki yüz T L olarak atıyorum.
Öylesine oyuncularımız
iki el gördüğünüz gibi iki el kasa kazandı.
Bazen tekrardan tekrardan sizin ve iki kart yaptım.
Şimdi birazcık daha böyle bir bakiyi bir ufak daha böyle bir arttırdık. Bilmiyorum, böyle bir düşünceyle başladım bugün.
Bari kasadan dört hoşgeldin mas.
Başta da şansımız yaver gitti arkadaşlar. Böyle devam edelim bakalım. Bu elle benim için önemli. Bu el kazanmayı umuyorum.
Kupa. Bilek. Abi kupa.
Güzel. Bekleyeceğiz kasanın patlamasını. Kalacağız.
Vallahi ne yapacağız ya? Kasada sinek bize on al.
Kasa yerde düşük patlayabilir. Yüksek ihtimal.
Ya.
Bakalım, kaldık. Şansımızı deneyelim arkadaşlar. Kart isteyenler patladı. Kasanın patlamasını bekliyoruz. Hadi patla. Kasa kazandı arkadaşlar. Arkadaş korona olmuş, Covid olmuş galiba bu arada. Evet, yüz T L devam edelim. Şansımızı fazla zorlamayalım arkadaşlar. Yani kazançla başladık. Bu böyle devam etsin. Kasa iyi gidiyor. Son iki üç ellidir kasa güzel gidiyor.
Ya Talhan Bey umarım patlatırız. Bas kapalı olsun.
Görüyorsunuz arkadaşlar, chatte ne kadar isyan etmişler.
Yapacağız. Sinek.
Yeter demişler artık, patla kasa demişler.
Parça var. Hadi bir sizin olur ya.
Hadi bu el bizim olur.
Dört hoş geldin.
Bana da öyle geliyor. Bu el bize yazar arkadaşlar. Kalalım.
Kalmak istiyor musun?
Kaldık. Burada da yirmi bir açmaz herhalde. Ne dersiniz? üç eldir yirmi bir yapan kasa bu el bence yapmaz.
Kasaya kart lazım.
Evet, bu el bizim.
Ya Talhan Bey niye yaptın? Kazandınız bir bile tebrik ederim. İstemem yapma yani.
Kazandık. Devam arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Hadi bakalım.
Hadi güzel bir kazanç.
Hadi güzel bir el daha gelsin bize.
Bas kapalı. Hadi parça karı valisi sekiz var.
Blackjack mi açıyoruz? on dokuz.
Mesela karo falan.
Kalıyoruz inşallah.
dokuz ya da on.
As açmaz. Kalalım arkadaşlar burada gene. Bakalım, umarız.
Tamam biliyorum Talha Bey biliyorum.
Gidip gene burada açma şimdi bize dostum. Blackjack açma burada bize ya.
Taktik.
Kart çektiler. İlginç. Yani buna buna nasıl kart çektiler hayret ediyorum.
Oyuncularımız orada birileri duble atmıştı gibi oldu.
Evet, kazandık gene.
Da berabere
Berabere kaldık daha doğrusu arkadaşlar. Orada nasıl kart açtılar bu arada biraz evvelki elle. Hayret arkadaşlar yani görüyorsunuz. İnanmış demek ki orada iki çekip blackjack yapacak. Adam ona inanmış.
Arkadaşlarımız kaldı.
Evet, devam.
Bazı zamanda sonra Sekons valet ve
Hadi blackjack mi? Aa, kötü el oldu arkadaşlar. Bu kötü oldu. Bu hiç sevmediğim. Yerde on var. Bende on dört var. Mecbur kart isteyeceğim. Patlamam da olası ama hiç sevmediğim bir el geldi yani. Tabii mecbur istiyoruz. Ne yapalım? Bu el kaybedebiliriz arkadaşlar. Bu el kasaya yazar bence. Oo güzel. Evet. Patlamadık.
Almak istiyor musun?
Burada bakalım çekip <laughs> bir kovalayan insan olacak mı? Biraz evvelki eldeki gibi. Adam on dokuzda kart istedi. Bakalım. Hadi patla kasa. Patla. Patla. Güzel kazandık. Bu elle bize yazdı arkadaşlar.
Olumlu oyuncular.
Bu elle bizim. Evet.
Var.
Gayet güzel. Bugün güzel arkadaşlar. Güzel gittik yani bugün.
Var. Ve herkese oyun için teşekkür ediyorum. Leonardo hoş geldiniz Mahsun Kazanlar. Beba Yıldız beş. Hoş geldiniz. Oscar Bey tekrardan burada gördüğüm gibi merhabalar, hoş geldiniz.
Bunu da kazanırsak güzel olacak. Hadi bunu da kazanalım.
Elsi Bey size de tekrardan Fatih Abbas hoş geldiniz. Hey.
Hadi ver blackjack bir tane daha.
Papaz As beş sekiz dokuz. Kasada as var. Sigorta dikkat unutmayalım ki değil de bir güzel seni kazanç sağ.
Sigorta istiyor muyuz? Evet. Sigorta istiyorum ben. İşimi şansa bırakamam arkadaşlar. Sigorta istedik.
yirmi beş kat değil. Artık para var.
Sigortayı aldık arkadaşlar. Bakalım.
Değil efendim, Blackjack falan yok.
Tabii ki de yirmide de kalıyoruz.
Garaj yok, yok. Zenci Jack da yok. Hadi yirmide kalmak istiyorum.
Bakalım blackjack mi açacak kasa? Açarsa bu iki olacak.
yirmi beş kat beba.
Güzel. Patlıyor galiba kasa.
yirmi beş kat çekeceğiz buna da Oscar. Hadi patlatak.
Hadi patlatak şunu diyor.
Patla Oscar efendim.
Hadi patlat şunu.
Ne patlıyorsun hayvan gibi.
Evet güzel patladı.
Tebrik ediyorum oyuncular.
Evet.
Hepiniz kazanmış oldunuz bir de parada.
Yine kazandık. Çok güzel.
yirmi beş kat aldık.
Herkes kazandı arkadaşlar.
Efsane bir
Herkesin kazandığı el sonunda.
Bye.
Videomuzu sonlandıralım. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Gene bu, bu videodan da bu sefer de bir şeyler çıkarabildik bu oyundan. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.